Maçın hakemi Portekiz Federasyonu'ndan Yorado. Hakem penaltı noktasını gösteriyor ekranlara gelen bu pozisyondan sonra. Hanuş, Hanuş'la bir sıfır öne geçiyor Sigma Olomouc Fenerbahçe karşısında. Ve on ikinci dakika Kerbin golü. iki sıfır. otuz dördüncü dakikada Barborik durumu üç sıfır yapıyor. Fenerbahçe'de defansta büyük hatalar var. Novak'ın ortası, Aykut'un mükemmel vuruşu otuz sekizinci dakikada fark ikiye iniyor. üç bir. Karşılaşmada ikinci yarı elli birinci dakika Maroşi ile durum dört bir. Maçın kırk birinci dakikasında İsmail kırmızı kartlı oyun alanının dışında. yetmiş üçüncü dakikada Gerson, yetmiş dörtte Hakan oyun alanının dışına çıkartılıyor Portekizli Yorado tarafından. Fenerbahçe sekiz kişi kalıyor. Ve yetmiş altıncı dakikada Piala durumu beş bir yapıyor. Artık son dakikalar. Badura altı bir. Oğuz topu çıkartmak istiyor. Dakika doksan. Hanuş maçın skorunu belirliyor. Sigma Olomouc Fenerbahçe'yi yedi bir yeniyor.